Kimi öldüreceksin? Cevdet, kimi öldüreceksin? Ay yapma. Yapma, hepsini mi öldüreceksin? Hepsini mi öldüreceksin? Hepsini mi öldüreceksin? Cevdet. Bak bana. Kim bilir kaç kurşunla seni şimdi burada öldürecekler Cevdet. Cevdet. Bak bana. Senin ölümünü gördükten sonra ben yaşayabilir miyim? Yaşayabilir miyim ben Cevdet? Ben sensiz yaşayamam. Ben sensiz yaşayamam artık, anladın mı? Beni öldür. Beni öldür. Bunu göreceğime beni öldür ama beni vur. Anladın mı? Anladın mı? Ben bunu vicdan azabıyla yaşayamam. Hayatım boyunca affetmem kendimi. Beni öldür o zaman. Cevdet'im. Cevdet'im. Cevdet. Cevdet. Cevdet.
Smirni'de saygın hastalık var mı kumandan?
Simirni'de olabilir elbette. Ancak karargahımızda asla.
Oraya. Kısacık bir ziyaretten hasta dönmek istemiyorum.
Elbette, haklısınız. Buyurun lütfen.
Bana hakikati söylemedin.
Hakikat buydu işte. Hakikat az önce yaşadığımızdı Cevdet. Aylardır korktuğum buydu işte. O kıyıda olanlardan sonra Cevdet beni görürse anlar dedim. Er geç anlar. Vücudumdaki yaraları görünce anlar. Gözümün içine bakınca anlar. O zaman ne yapacak dedim. Vazifesini çöpe atacak, canını ateşe atacak. O zaman ben kendimi affetmezdim Cevdet. Hakikat az önce yaşadığımızdı işte.
Ben ne yapayım o zaman? Söyle ne yapayım ben?
Vazifene sahip çık. Her zamanki gibi vazifene sahip çık. Hürriyet bekleyen bu vatan için vazifene sahip çık. Bak bu zalimler naralar ata ata dolaşıyorlar sokaklarda. Onlar bu naraları atarken bizim milletimiz evlerinde gözü yaşlı zaferi bekliyor. Hürriyeti bekliyor. Gecenin ardından gelecek olan hürriyeti hasretle bekliyor bizim milletimiz. O yüzden vatanına sahip çık.
Senin yüzüne nasıl bakarım?
Ne senin ne de benim utanacağımız hiçbir şey yok Cevdet. Duydun mu? Benim tek utancım bebeğimizi sağ senin kucağında.
Sakın. Bunda senin hiçbir suçun yok.
Öyle ama senin de yok.
Hiçbir suçun yok.
Senin de yok. Suç günah hesap vakti değil Cevdet.
Cevdet, bir bak bana. Bir bak. Bak Allah seni bana bağışladı. Beni senin karşına çıkardı. Biz ölümlerden payımızı aldık ama bak kavuştuk. Artık bir daha ayrılmayalım. El ele ölmeyi nasip etsin Allah bize. Bak sen bana nasıl bakarsın biliyor musun? <laughs> O mavi gözlerine bakarsın. O boncuk gözlerine bakarsın. Aşkla bakarsın. Sevgiyle bakarsın. Sonra elimi böyle bir tutarsın. Beni bağrına böyle bir alacaksın. İşte o zaman dünyadaki hiçbir şey beni korkutamaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.